Bakanlar, kıymetli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi'ni ülkemizde ağırlamaktan duyduğum bahtiyarlığı ifade etmek istiyorum. Bir kez de sizlerin huzurunda kıymetli dostlarımıza, ülkemize hoş geldiniz diyorum. Kendilerini son olarak 2019 yılında Türkiye'ye gerçekleştirdikleri ilk resmi ziyaretleri vesilesiyle ağırlamıştık. Bu şekilde mevcut başkanlık konseyi ilk defa bir ülkeyi ikinci kez ziyaret ediyor. Hatırlayacağınız üzere biz de 8-9 Temmuz 2019'da Saraybosna'yı ziyaret etmiştik. Bilahare 9 Ekim 2019 tarihinde Türkiye Bosna Hersek Sırbistan üçlü zirvesinde Belgrad'da başkanlık konseyi üyeleriyle bir araya gelmiştik. Salgın nedeniyle son bir yıldır maalesef temaslarımızı işbirliğimizin gerektirdiği yoğunlukta gerçekleştiremedik. İnşallah bunu önümüzdeki dönemde telafi edeceğiz. Bu vesileyle öncelikle Bosna Hersek'te koronavirüs sebebiyle hayatını kaybeden dostlarımız, kardeşlerimiz için başsağlığı diliyorum. Salgınla mücadelede devlet başkanlığı konseyinin sergilediği ortak iradeyi takdir ediyoruz. Biz de dost kara günde belli olur anlayışıyla salgının başından itibaren Bosna Hersey'in yanında olduk. İnşallah bundan sonra da bu tavrımızı muhafaza edeceğiz. Ve bu vesileyle de bu seyahatin ardından 30 bin faz aşıyı da aynı şekilde Bosna Herse'ye göndereceğiz. Değerli basın mensupları, salgın şartlarına rağmen 15 Kasım 2020 tarihinde yerel seçimlerin başarıyla gerçekleştirilmiş olması takdire şayandır. Mostar seçimlerinin 12 yıl aradan sonra 20 Aralık 2020 tarihinde sonuçlanması da Bosna Hersek'in demokratik olgunluğunu göstermiştir. Türkiye olarak Bosna Hersek'in huzur ve istikrarına çok büyük önem veriyoruz. Refah ve kalkınma yönünde ortaya koyacağı her türlü gayretinde Bosna Hersek halkına destek olmaya çalışıyoruz. Bugün de Devlet Başkanlığı Konseyi'nin başkanı ve kıymetli üyeleriyle İkili ilişkilerimizi tüm yönleriyle istişare ettik. Aramızdaki ticari ve ekonomik faaliyetlerin daha da artırılması imkanlarını değerlendirdik. İkili ticaret hacmimiz serbest ticaret anlaşmasının yürürlüğe girmesiyle 9 kattan fazla artış göstererek 2020 yılında 650 milyon dolara ulaşmıştır. Şüphesiz iki ülkenin potansiyeli bu seviyenin kat ve kat üzerindedir. Ticaret hacmimizi kısa zamanda 1 milyar dolara çıkarmayı hedefliyoruz. Görüşmelerimizde bir dostluk, istikrar ve kalkınma projesi olan Saraybosna Belgrad Otoyolu projesinde gelinen aşamayı da ele aldık. Bu projenin Sırbistan ayağının temelini malum 9 Ekim 2019'da hep birlikte atmıştık. Projenin Bosna boyutunu hızlandırma konusunda neler yapabileceğimizi konuştuk. Bugün imzalanan altyapı ve inşaat projelerinde işbirliği protokolü bu çalışmalara ivme kazandıracaktır. Enerji, sağlık, savunma sanayi, turizm, tarım ve hayvancılık alanlarında işbirliğimizin geliştirilmesine dair kararlılığımızı da vurguladık. Kültürel ve beşeri alanlardaki güçlü bağlarımızı daha da pekiştirmenin yolları üzerinde durduk. Türkiye olarak tüm bu hususları akılda bulundurmak suretiyle geçen sene Eylül ayında Banyaluka başkonsolosluğumuzu da faaliyete geçirdik. Kıymetli misafirler, bugünkü görüşmelerimizde Ortak coğrafyamız Balkanlarda bölgesel işbirliği ve entegrasyonun ilerletilmesi konuları da gündemimizdeydi. Değerli Konsey Başkanı ve üyelerini Haziran ayında Antalya'da gerçekleştireceğimiz Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Zirvesine davet ettim. Müteakip toplantısını Saraybosna'da yapmayı kararlaştırdığımız Türkiye Bosna Hersek Sırbistan üçlü Zirvesi'ni de inşallah şartlar el verdiğinde gerçekleştirmeyi arzu ediyoruz. Türkiye, Bosna Ersek, Hırvatistan üçlü mekanizmasına işlerlik kazandırma noktasında da mutabıkız. Ülkemizin Bosna Ersek'in başta NATO olmak üzere Avrupa Atlantik kurumlarıyla entegrasyonuna olan desteğini bir kez daha teyit ettik bugün gerçekleştirdiğimiz görüşmelerin somut işbirliği adımlarımızı daha da pekiştireceğine inanıyor. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tüm Bosna Hersek halkına en derin sevgi, selam ve muhabbetlerimizi iletiyorum. Devlet Başkanlığı Konseyi Başkanı ve üyeleriyle heyet mensuplarına bir kez daha hoş geldiniz diyor. Şimdi sözü kendilerine bırakıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hvala gospodine predsjedniče. Teşekkür ediyorum da, Sayın so, e, Cumhurbaşkanım. Ben de Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi adına sizleri Bozene, selamlamak Kulacii, istiyorum Sayın Büyükelçi Kulacii. ve Dasiyaracı burada bulunan bütün e, meslektaşları burada selamlamak istiyorum. E, Öncelikle ben Sayın Cumhurbaşkanı bizi burada davet ettiği için teşekkür ediyorum. Tabii ki pandemi ilişkilerimizi biraz durdurmuştu fakat tamamen durdurmadı. Tabii ki bu üç anlaşmanın imzalanması bizim ilişkilerimizi daha iyi seviye çıkartılması açısından son derece önemli olacaktır. Tabii ki Saraybosna-Belgrad otoyolu projesi. Bir çok önemli bir e, danasını, e, yavultum, iş ve buna tereddüt eden projede ve projede şüphe duyan her kimse, her her kimse e, şunu bilmeli ki bir bu proje değerlendirilecek, bu de, değerlendirilecek, bu değerlendirilecek bu ve gerçekleştirilecek. Biz elimizden geleni yapıp bu projeyi hem Bosna Hersek Federasyonu'nda hem Bosna Yerse Sırp Cumhuriyeti'nde gerçekleştirilmeli. Fakat Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın inisiyatifi olmasa biz belki Bosna Hersek'te bir yerde dururduk yani, ve devam etmezdik ve bu inisiyatif ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gayreti en önemli katkısı oluyor bu projesinin gerçekleştirilmesi açısından. Ben Bosna Hersek ile Türkiye arasında açık sorunların bulunmadığını ve ilişkilerimizi aslında herkese güzel bir örnek e, olmalı ve herkes iyi bir örnek almalı bizim ilişkilerimizden dolayı. Tabii ki e, öncelikle e, ehliyetlerin tanıması konusunda e, önemli bir noktalardan biridir. Ben Sayın Cumhurbaşkanı gerçekten e, biz e, bu yaşadığımız dünyada, e, bu zor bir dünyada Türkiye zor bir pandemi dönemi geçse bile bizlere yardım ettiği için aşırı temin konusunda son derece müteşekkirim. Ve maalesef bu global sistemlerin yüzünden biz maalesef Bosna Hersek'te bu aşıları daha şimdiye kadar temin edemedik. Fakat şunu söylemek istiyorum. Bu sorunlarla beraber aslında bizim dostlarımız var burada ve Türkiye ile birlikte Slovenya'nın en büyük aşı temin eden ülkelerdir. Ben burada bugün şunu söylemek istiyorum. Tabii ki burada şunu söylemek istiyorum. Ben Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a büyük bir saygı duymak istiyorum ve burada göstermek istiyorum. Büyük bir lider ve sadece Bosna Hersek'e değil, Batı Balkanlara değil, özellikle bizim bölgemizde Batı Balkanlarda barışı sağlanması konusunda son derece önemlidir. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın endişeleri gerçekten biz aslında nasıl davranmamız gerektiğini en güzel örneği olmalı hiç kimse hiç kimseden rahatsız olmamalı. Hiç herkes birbirine yardım etmelik konusunda. Biz Sayın Cumhurbaşkanı'ndan burada öğrenmiş oldum. Ben burada gerçekten bunu açık bir şekilde burada söylemek istiyordum. Ben buradan giderken e, şunu söylemek istiyorum. Eee bosna bulunan bütün milletlerin ben benim daiti olduğum Sırp milletine e, büyük bir sevgi ile birlikte e, gitmiş olacağım buradan İmailerik, ve bir bundan bir dolayı müteşekkirim. Tabii ki bazı sorunlar vardır. Biz, Biz Bosna, Bosna Hersek'te son derece bir zor bir seçim sistemimiz vardır. Sistemimiz vardır. O da Dayton e, barış, da da e, barış Antlaşması ile ortaya çıkan bir sistemden bir dolayı bir Bosna Hersek hala uluslararası mekanizmalar tarafından yönetilen bir ülke. Ve biz Sayın Cumhurbaşkanı'dan aslında bizi cesaret vermesi konusunda dışarıdan müdahale olmadan iç, içimizde birlikte bu sorunları çözmemiz gerekiyor. İşte iyi yaşam için bu en güzel bir e, olaydır. Eğer Bosna Herse'de yaşamayan biri olarak, bir yüksel temsilci olarak e, bunu belirleyecekse Hiçbir zaman herkes mutlu olmayacak ve aramızda çıkacak bir anlaşma ve dostların anlayışıyla aslında Bosna Hersek'te en iyi çözüm bulmak konusunda yardımcı olacaktır. Bu tabii ki Bosna Hersek bu liberal dünyanın bir e, deney olan ülke olmayacaktır ve olmamalı ve. Bosna Hersek'teki realiteleri görülmesi gerekiyordu. Çünkü Bosna Hersek'te üç ayrı millet yaşadığını, üç ayrı din olduğunu ve insanlara duygu ve saygı duymalıyız. Fakat realiteyi gerçekten bir yere bir kenara atamazsınız. Çünkü o realite, o gerçek sizi bulacaktır bir gün ve bugün gerçekten duyduğumuz kelimeler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sarf ettiği sözler, oradaki ilişkileri nasıl davranmamız gerektiğini duyunca bir büyük bir ümit veriyor. Ve ben özellikle üçlü toplantı konusunda yapılacak olan toplantının gerçekleştirilmesi konusunda önemli olduğunu o da Sırbistan Türkiye ve Sırbistan Türkiye ve Bosna Hersek arasında fakat dörtlü konferansta belki yapılması gerekecek o da Rusya'ya da belki katmamız gerekiyor bu dörtlü konferansın içinde. Başka bir hususu geçmek istiyorum. İşte Türk akımı bildiğiniz gibi bu Sırbistan'a kadar gelmiştir. Ve Bosna Ersek bu doğalgazın Bosna'ya ulaştırılması konusunda ilgileniyor. E, tabii ki otoyol konusunu e, tabii ki planladığımız şekilde e, gerçekleştirilmeli. Ve tabii ki otoyola birlikte bu e, Doğalgaz akımı, akımı da e, yapmalıyız bir ve bu fırsatı gerçekten bir kaçırmamalıyız. Bir Çünkü bu otoyol yapılırken bir bu doğalgaz yolu güzergahı da bir yapmamız bir gerekiyor. gerekiyor. O da birçok bostanın değişik şehirlerden geçecek olan bir, bir, e, bir e, güzergah olacaktır. Ben Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir kez daha e, baş, başarılar dilemek istiyorum, e, sağlıklı olmasını e, isterim çünkü e, daha uzun e, yıllar bu halkı, Türk halkını başında olmalı. Çünkü bu istikrar sağlayacaktır bu ülkeye. Ben şunu da belirtmek istiyorum, işte Türkiye'nin. Bildiğiniz gibi bir terör örgütü buradaki dengeleri bir değiştirmek istediğiniz zaman bir biz bir son derece karşı çıktık ve bir şunu bir belirtmek bir istiyorum bir Türkiye'den bir gelen bir insanların bir hem federasyonda hem Bosna Hersek'te o zor zamanlarda biliyorsunuz Bosna Hersek'te bir sel olmuştur ve o anları hiçbir zaman unutmayacağız. Ben bir kez daha şunu söylemek istiyorum. Burada büyük dostlarımız vardır. Ve şunu söylemek istiyorum. Biz hani toplantılara gidiyoruz. Batı Avrupa'ya giderken onlar hep bizden bir şey istiyorlar. Ve hep şartlandırıyorlar bizi. Ve biz buraya gelirken biz sadece destek e, sözleriyle geri döneceğiz. Eğer ben gerçekten bu projenin gerçekleştirilmesi konusunda her elinden geleni her şey yapacağız. E, sağ olun Sayın Cumhurbaşkanı. Evet. Değerli dostuma çok teşekkür ediyorum. Yani Türk akım noktasında da e, bizim açımızdan herhangi bir sorun yok. Dostlarımıza, kardeşlerimize Rusya ile de mutabık kalmak suretiyle bu yapılacak otoyolun bir kenarından da süratle Türk akımı geçer ve kendilerine bunu bu doğal Türk akımını ulaştırırız. Bundan da bizim açımızdan sorun yok. Evet şimdi iki soru alacağız. Bir Türkiye tarafından. Bir de misafirlerimizden tabii ilk soru misafirlerimizden. Postel sek. Gvozden Şarat, e, Sırpçı e, Cumhuriyeti'nin e, televizyonundan benim Sayın e, Dodik'e e, soru sormak istiyorum. Bosna Hersek Devlet Başkan, e, Başkanı olarak ben e, şöyle bir soru sormak istiyorum. İşte bu güzel e, görüşmelerin ve yapılan anlaşmaların e, neticesinde Bosna Hersek'teki ilişkileri ve siyasi e, konuları ile ilgili ne kadar istikrar sağlayacaktır? Ben e, şunu sormak istiyorum. Türkiye ne şekilde e, Belgrad Sarayı Bosna Otoyolu ne şekilde finanse edecektir? Onu merak hmm. ediyorum. Ben şunu söylemek istiyorum. Bu Bosna yani her şeyin en önemli e, projesidir. Çünkü e, böyle proje şimdiye kadar hiç konuşulmamıştır. Belki bazı projelerimiz olmuştur. Fakat bu kadar önemli bir proje işte Belgrad, Saraybosna, Saraybosna, Belgrad bu bütün sınırları ortadan kaldırıyor. Bütün çizgileri ortadan kaldırıyor. Dolayısıyla bu entegre konusunda hem Bosna her sene önemli bir kısmı Sırbistan'la entegre edecektir ve sadece Sırbistan'la değil bu Türkiye için de önemli çünkü Türk vatandaşları Batı Avrupa'ya giderken o yolu kullanacaklar ve e, özellikle e, ağır taşıtların yolların e, geçerken işte e, Lübnan'dan Üsküp'e giderken eğer bu e, Bostan yol yapılırsa Belgrad Niş üzerinden den şu andaki geçen güzergahtan 140 kilometre veya 180 kilometre daha yakın e, olacaktır. Dolayısıyla önemli transit yolu. E, işte bu Bosna Hersek üzerinden e, geçebilecektir ekonomi ve bu Bosna Hersek ekonomi e, son derece katkı sağlayacaktır. Bunu tabii ki daha sonraki dönemlerde göreceğiz. Çünkü e, hani derler ya e, işte Bosna Hersek bir e, e, kötü bir yerde olduğunu, e, bir e, kör. Barsağı gibi e, bir deyim kullanılıyor Bosta'da. Dolayısıyla böyle bir yol yapıldığı zaman e, önemli olacaktır. Ben şunu söylemek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan aslında bizim güzergahı e, bulamadığımız için e, biraz durunca Cumhurbaşkan o zaman gelmişti hatırlarsınız demiştir. O taraftan da olur. Öbür taraftan da da olur. Dolayısıyla ben desteklerden dolayı gerçekten teşekkür ediyorum. İnsanlar sık sık bana soruyorlar. Bu otoyolla ilgili. Ne zaman bu Erdoğan'ın yolu yapılacak diye soruyorlar. Dolayısıyla insanlar ne şekilde algıladıklarını görüyorsunuz. Çünkü biz kendi kurumlarımızla bir an önce projeyi projeyi bitirmemiz lazım özellikle güzergahın geçeceği ve oradaki yolların ne şekilde yapılacağı ilgili bu konuları çözmemiz gerekiyor. Ve bu kamulaştırma işi de çok son derece önemli olduğunu söylemek istiyorum. Tabii ben bir tabii bu, bu konuyla ilgili özellikle ilk fazda bir ee, Onu hesap yapılmalı. Ben de bir Sırp olarak şunu söylemek ist istiyorum. Yani bizim alacağımız kredi ha. Sırbistan'dan daha iyi olmalı. Yani Türkiye'den alacağımız kredi. Teşekkür ediyorum. Evet ben de çok teşekkür ediyorum. Şimdi de Türkiye tarafına buyurun. Serkan Kaya NTV efendim Doğu Akdeniz başlığında bir soru yöneltmek istiyorum. Geçmiş dönemde Türkiye e, görüşmelerini devam ettirirken Mısır, İsrail ve Yunanistan arasında çeşitli faaliyetler yürütülmüştü. Özellikle son dönemde sizin de bahsettiğiniz geçtiğimiz günlerde Mısırla yeniden diplomatik temasın başlamasıyla bu alanda yeni gelişmeler bekliyor musunuz? Bir de Yunanistan'la istişari görüşmeler sürerken Sakız Adası'ndaki askersiz bir bölge olması gerekiyor. Bir askeri tatbikat düzenlendi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar tabii bu Doğu Akdeniz'deki gelişmelerde öncelikle Türkiye'nin kararlılığı aynen devam etmektedir. Yani buradan bizim taviz vermemiz söz konusu değil. Ve son olarak da bu konuda çok ciddi açıklamaları Dışişleri Bakanlığımız yaptı, kararlı açıklamaları yaptı. Bunun yanında savunma bakanlığımızın yapmış olduğu açıklamalar var. Tabi Mısır'la ilgili konuya gelince tabi Mısır halkının bu noktada bizimle ters düşmesini ben düşünmüyorum. Mısır halkı bizimle ters düşmez. Ve şu anda da atılan adımlar aslında bir geçici sanki yanlışlığın tezahürü gibi geliyor bana. Bunun yanında tabii yeni bir gelişme biliyorsunuz Suudi Arabistan'ın da yine burada Yunanistan'la bir ortak tatbikat olayı söz konusu. Ama bir diğer taraftan da Suudi Arabistan'ın şu anda Türkiye'den SİHA talebi var. O da son gelişmeler. Yani kimin eli, kimin cebinde belli değil. Ben bölgede Türkiyesiz bir defa bir sürecin bu sularda ısınmaya fırsat vermez. Türkiye orada karar verici konumundadır. Temennim odur ki ısınmadan ılıman bir şekilde bu süreci geçmiş olalım. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.